Merhaba arkadaşlar. Ee, adını henüz koyamadığımız, hala koyamadık. Sizin önerilerinizden de hala bir şey çıkartamadık. Kaos Quiz dedik biz şu an. Kaos Quiz'in ikinci bölümü için karşınızdayız. Moderatörümüz Emre'ye devrediyorum sözümüzü yine. Emre ne yapacağız bugün?
Geçenki oyunumuzdan doğru yanlış çıkartıyoruz. Çok uzun sürdüğü için bir de yani biraz ister istemez sıkıcı olduğunda şu an sadece iki konsept ilerleyeceğiz. Birincisi ilk sorumuz aynı yine kim milyoner olmak ister gibi soracağız. Dört cevap hakkınız olacak. Doğruyu bulmaya çalışacaksınız. Bildiğiniz zaman bir puan alacaksınız. İkincisi de yine kariyer planlaması, yani kariyer üzerinden futbolcu bulma olacak. Çok uzatmayayım zaten izledikçe arkadaşlar da yani bizi tanıdıkça, gördükçe oyunları tanımış olacak, bilecekler.
Tamam abi.
İnşallah.
Ee, geçen gün sağdan başlamıştık. Şimdi soldan başlayalım. Yunus'tan başlayalım.
Tamam.
Yunus hazır mısın?
Hazırım.
Bugünkü soruların hepsi Şampiyonlar Ligi'nin geçmişiyle alakalı. Şampiyonlar Ligi'nde yaşanan olaylarla alakalı.
Evet.
2004-2005 Şampiyonlar Ligi finalinde penaltılarla kupayı kazanan takım hangisidir? A. Milan B. Chelsea C. Liverpool D. Juventus.
Milan.
Yanlış. Ee, doğru cevap Liverpool'du.
Evet karıştırdım.
Liverpool'du. Abi ben onu biliyordum. Keşke bana gelseydi ya.
Olimpiyatta oldu hatta maç hatta.
Evet.
Aynen öyle.
Bir değişik boyu ya.
Buradaydı o.
2007-2008 Şampiyonlar Ligi finali hangi iki takım arasında oynanmıştır?
2007-2008.
Aynen. A. United Manchester United Chelsea B. Manchester United Milan C. Liverpool Chelsea D. Barcelona Arsenal.
Barcelona Arsenal.
Yanlış. Manchester United Chelsea. Biraz zorlu sorular.
Allah Allah.
Olsun.
Hatta
Evet.
Ne oluyor ya?
Ronaldo Ronaldo
Üçüncü soru. 2010 Şampiyonlar Ligi finalinde gol atan oyunculardan biri kimdir? 2010 Şampiyonlar Ligi finalinde gol atan oyunculardan biri kimdir? A. Diego Milito B. Sneijder C. Robben D. Thomas Müller.
Milito.
Doğru. 3'te 1.
Zaten Milito değişik bir isim ya. Kesin olur diye düşündüm ben. Var ya.
Bayern Münih'e bakmıştı.
2002 Şampiyonlar Ligi finalinde Zinedine Zidane attığı efsane voley gol hangi takıma karşıydı? A. Valencia B. Leverkusen Doğru cevap.
Leverkusen.
4'te 2.
Salladı mı lan?
O efsane gol var ya.
Yo biliyorum.
Öyle lan sana.
Son soruyu soruyorum Yunus sana.
Manyağa bak.
1999 Şampiyonlar Ligi finalinde Manchester United'ın Bayern Münih'e attığı galibiyet golü kim kaydetmiştir? A. Yorke B. David Beckham C. Solskjaer D. Andy Cole 1999 Şampiyonlar Ligi finalinde Manchester United'ın Bayern Münih'e attığı galibiyet golü.
Şey, e, Andy Cole.
Yanlış.
Salladı zaten.
Yorke miydi lan yoksa?
Zaten salladı ki.
Son.
Solskjaer'di.
Hmm, Bu sefer güzel ama sorular.
Evet.
Zor güzel yani.
Bu sefer güzel hazırlandım.
Emre bana biraz kolay soruyor.
Geçen gün bayağı bir eleştirilmiştim.
Bunlar zor.
Emre bana kolay soruyor.
Ee, Nuri ile devam edelim.
Abi rakamla tarih tarih.
Atla. Ben iki tane bildim. İki tane bildim evet.
Evet, be
5'te 2.
Beşte iki.
bereket versin.
Nuri başlıyorum hazırsan.
Tamam hazırım.
2013 yarı finalinde Barcelona'ya toplamda 7-0 gibi tarihi bir fark atan takım hangisidir? A. Real Madrid, B. Chelsea, C. Bayern Münih, D. Borussia Dortmund.
Bayern Münih.
Doğru. Bir, bir de birle devam
Kolay.
Kolay tabii abi
ediyorsun.
Kolay abi.
soruyu kestim ya.
Abi şansıma kolay geldi benim de işte.
2007 yarı finalinde Liverpool Chelsea'yi eleyerek finale çıktı.
Evet.
Seride turu belirleyen penaltı golünü kim atmıştır? A. Steven Gerrard B. Xabi Alonso C. Dirk Kuyt D. Carragher. Kolay diyenler şu an
Steven Gerrard.
Zor zor.
yanlış.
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 Aklım, aklıma geldi.
Yanlış.
Sen nereden biliyorsun yanlış? Kim cevap?
Ke Carragher.
Hayır, Kuyt.
Birkaç. Ha, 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 Tamam bana
<laughs>
Benim aklıma, benim aklıma gelmedi abi.
yaz o zaman hadi biri yaz.
Pardon.
Bana yaz o zaman.
Benim de aklıma gelmiş demek ki.
Tamam.
Benim de aklıma gelmedi.
Tamam.
Galatasaray 2013'te Şampiyonlar Ligi son 16 turunda 95. dakikada attığı golle turladı. Bu golü kim attı? Didier Drogba, Wesley Sneijder, Selçuk İnan, Burak Yılmaz.
Ben hiçbir şey demiyorum yemin ederim.
Sneijder Juventus'a.
Doğru.
Allah aşkına ya.
Bravo.
Çamurlu sahada değil mi? Çamurlu sahada.
Evet askerde izlemiştim o maçı. Askerde maç.
Ben Türkiye'de izlemiştim.
Tamam abi.
Asker.
Ben biraz
3'te 2. Devam ediyoruz. 1999-2000 sezonu UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu kimdir? Real Madrid, Bayern Münih, Valencia, Manchester United.
1900 kaçtı bir daha söyle.
99-2000.
Bir daha şıkları alabilir miyim?
Real Madrid, Bayern Münih, Valencia, Manchester United.
Ha bu kolay.
Oğlum az önce sorunun aynısını bana sordu.
Hayır canım aynısı nasıl olmadı.
Manchester United mi?
Ya yanlış.
Benzerini sordu bana işte.
Aklım.
Bayern Münih doğrusu.
99-2000 sezonun şampiyonu diyorum oğlum. Real Madrid.
Bayern Münih değil mi?
Real Madrid.
Ha, Tamam ben yanlış anladım.
Ama abi
Sizin o son, sizin şampiyon olduğunuz sene.
Abi çok şey ya.
Yok.
Ama şu an sen Nuri'nin hakkına giriyorsun.
Evet.
Yok canım.
Nuri'yi yanılttın. Yanlış yönlendirdin.
Niye Daha adam
Hayır. Ben hiç ben salladım kardo hiç aklıma
Bu kim olacaksın oğlum?
Kafasını karıştırıyor.
gelmedi. Ben nereden hatırlayacağım ya?
Adam zaten bilmiyor oğlum.
Hayır adam o kadar şey ki adam kafasını karıştırıyor farkında değil amına.
Hayır onunla değil. Gerçekten hatırlamıyorum. Ben tamamen salladım yani.
Tamam tamam boş.
4'te 2 oldu.
Sıkıntı yok. Bu adam kafa bu kadar abi.
Bir tane mi kaldı?
Bir tane daha soracağım.
Sor abi.
Evet.
Ondan sonra herkes yoluna.
Tamam kalkıyor.
Atla.
Nuri hazır mısın?
Hazırım ya.
Son soru. 4'te 2 gidiyorsun. 2003 Şampiyonlar Ligi finalinde normal süresi uzatmalar 0-0 biten maçta kupayı kim kazandı? Milan, Juventus, Real Madrid, Porto.
Porto.
Yanlış.
Porto farkı da hemen Porto diyor.
Abi.
Abi bunu kolay.
Milan'dı cevap. Doğru cevap.
O geldi. O, o ne bileyim bak.
Doğru cevap Milan'dı.
Ben de Porto dedim.
Altı mı geldi?
Ama abi çok Emre çok tarihler çok geride ya.
Yine
Hazır mısın İbo?
Bunu verdin mi mikrofonu abi?
hazırım. Sıkıntı yok.
Hazır. 2007-2008 Şampiyonlar Ligi finali hangi iki takım arasında oynanmıştır? A. Manchester United Chelsea B. Manchester United Milan C. Liverpool Chelsea D. Barcelona Arsenal.
Liverpool Chelsea.
Yanlış.
Kim lan?
Manchester United Chelsea olacaktı.
Chelsea bilmişim oradan yarım ver bari.
Manchester United ama.
Carlo Chelsea bildim oradan yarı ver.
Ama adam United deyince aklıma gelmedi oğlum.
Manchester United.
Ya sen United'in ya ben başka takım zannettim onu.
Tamam.
United.
Evet tamam hadi.
Tamam Manchester United, United yani kardeşim biz
Ama sen United'in ya ben başka takım zannettim. Sen öyle zannetmedin mi?
Doğru diyor.
Bak. Aa.
Leeds United zannettim.
Tamam aa, hadi.
tamam baş devam ediyorum.
Efendilik tamam. Efendilik kazan.
1'de 1'de 0. 2014 Şampiyonlar Ligi finalinde Sergio Ramos'un Ramos'un uzatmaları getiren golü kaçıncı dakikada gelmiştir? A 90 artı 1, 90 artı 2, 90 artı 3, 90 artı 4. Hangisi? 90 artı 2 mi diyor? Yanlış. 90 artı 3 olacak.
Üç mü?
2'de 0 gidiyorsun.
Ya Carlo Allah'ım böyle bir soru var mı ya?
Ne abi ne var ya soruda?
Bak kokmuyorum.
Kardeşim.
Oğlum böyle bir soru var mı?
Ya Emre 90
Sana böyle yapıyorum. Sen de orada bir şey yap işte be.
Abicim. Beni bırak.
Bak sana diyorum ki bak böyle yapayım bir şey yap da orada.
Abi şu an hep
Abi.
Abi bunu bilirsin bak bunu bilirsin. Bunu bilirsin.
Ya bunu birisi nereye alır? Beni lan baskı altına sokuyorsun. Ben de onu bilemeyeceğim.
2004 yılında Jose Mourinho'nun teknik direktörlük
Geldi.
Tamam.
teknik direktörlüğünü yaptığı ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanan takım hangisidir?
Tamam.
Geldi.
Chelsea, Inter, Porto, Benfica.
Chelsea.
Bunu alalım ya.
Abi öyle dedi bana ben bilemedim.
2004 yılı
Ben bu soruyu kabul etmiyorum amına koyayım. Bana başka soru.
Oğlum 2004 yılı diyorum ya.
Ya bir dakika dur abi. Ben bu ben bu soruyu kabul etmiyorum.
Niye?
Porto mu?
Evet.
Tamam.
Porto cevap.
Bir şey söyleyeyim mi? Gram kokmuyor değil mi şu an?
Kardo ben nereden bileyim? Ben Porto
Anlamadığım şey bunun
İşte Porto ya. Hani ben de
Abi ben ben bu soruyu istemiyorum.
<laughs> Nasıl soruyor sordum ben sana.
İstemiyorum. Abi bak bana soru sormadan önce bunu bilirsin dediğin anda ben bittim zaten bak. Mental olarak bittim
Tamam 3'te 0. Şu an bu iki soruyu bilirsen İbo'nun şey Yunus'la Nuri'ye yetişirsin.
Abi ben bu soruyu kabul etmiyorum.
Ben kabul etti sayıyorum abi böyle bir şey yok.
Bak sana ilk kez kolay soru geldi yalan yok. Hepsi çok zordu seninki.
bu kolaydı galiba.
Kardo kolaydı ama bak o baskıyı bana vermemesi lazım.
Veriyorum soruyu.
Motor abi evet.
2017 Şampiyonlar Ligi finalinde Real Madrid formasıyla iki gol atan oyuncu kimdir? A. Cristiano Ronaldo B. Gareth Bale C. Isco D. Benzema
Hmm, Cristiano Ronaldo.
Doğru.
Allah'ım.
Bravo kardeşim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bir an Bale diyecektim. Çok şaşırtmacalı soru çünkü. Bale'in de var ya böyle bir tane iki tane final golü.
Çok şıkları bilmiyorum.
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Ben de çok bir kararsız kaldım bu soruda.
O Bale olabilir belki ha.
Kardo ben de Benzema ile arasında Ta, abi ben sende ne yazıyor doğrusu?
Ben de Ronaldo yazıyor.
Tamam bitti.
Yani ya Bale ya Ronaldo zaten ikisinden biri.
Doğru. Tamam bitti.
Bale'ınki 2018 olabilir Liverpool'a karşı olan.
Zaten biri Rovaşata.
Abi ben bir soruyu bilmişim niye tartışma çıkarıyorsun?
Rövaşata atmıştı ya. Biri Rovaşata zaten.
Tamam.
Ama Ronaldo doğrudur ya.
Doğru, doğru. Yo, biz 4'te 1.
Kardo niye tartışma çıkıyor?
Saçma değil oğlum.
Tartışma çıkmıyor ya.
Çoğunlar al.
Doğru doğru.
Bildim.
Tamam doğru kardeşim.
Bunlar almayacağız zaten kayda.
Tam bildim tamam.
Sen bildin. Bunlar kayıtta yok.
Adalet koktu burada.
2019 yarı final rövanşında 4-0 kazanarak Barcelona'yı eleyen takım hangisidir?
Bayern Münih.
A. Ajax B.
Dur bak.
Tottenham C. Liverpool D. Manchester United.
Dur bir dakika o zaman baştan. Bayern Münih mi acaba?
Şey yaptı değil. Bir daha söyle.
Aa, <laughs> 2019 yarı final rövanşında.
Tamam 2010.
Acaba diyor.
Baştan okuyorum.
Abi.
Baştan okuyorum.
Ya.
Beşinci şıkkı soksana Emrah.
Emre.
Ya başla başla.
Abi valla bak.
Tamam.
Tamam. Ya ben ben yaptım.
Oğlum sen güldürüyorsun.
Ben yaptım bir şey.
Oğlum sen güldürüyorsun ama.
Aa söylüyorum.
Tamam 2019 tamam 2019.
Baştan okuyorum. Baştan okuyorum.
Tamam ağzımdan kaçtı.
2019 yarı final rövanşında 4-0 kazanarak Barcelona'yı eleyen takım hangisidir? A. Ajax B. Tottenham C. Liverpool D.
Geldi bana.
Manchester United
Ajax, Manchester United başka? Tottenham, Liverpool.
Liverpool. Doğru.
Ha.
Bravo.
Helal olsun.
5'te 2'ye 5'te geçmiş şimdi.
5'te 2.
Bir şey söyleyeyim
Origi.
O kadar bak.
mi? Bak bunlar
Baskıya rağmen iki tane bildim. Bak baskı. Bak hem buradan hem oradan.
Oğlum bu çok basitti lan.
Seyirciler
Bu kolaydı.
Bu da basit kolaydı.
seyirciler
Bak ben şunu fark ettim.
Origi Origi.
Nuriye iki kolay soru. İbo'ya iki kolay soru.
Evet sana.
Sana da
Var mı?
Bana bir kolay soru.
Ne hangi sen bildiklerin?
ne konu bakımından?
Benim bilemediğim kolaydı mesela.
Oğlum Zidane da çok kolay diyorsunuz.
Zidane kolay mı?
Leverkusen.
Bildi oğlum Zidane'ı. Hangisini diyorsun sen?
Allah aşkına Zidane'ı sen hatırladın mı Zidane'ı?
Zidane'ın hangi sorusu?
Leverkusen'in golünü.
Evet.
Vole, vole.
Evet.
Leverkusen diyecek miydin sen?
Vallahi ben biliyorum. Hatta
Sen bilmiyordun ama.
Ceza sahası dışından terse.
Roberto Carlos getiriyor.
Sen bilmiyordun ama.
Robert ben biliyorum Carlos.
Ceza sahası sağından terse.
Lan o ne alaka oğlum?
Roberto Carlos getiriyor.
O golü biliyor zaten amına koyayım.
Sıkıntı yok oğlum.
Ben biliyordum.
Benim hafızama çok kazınmış. Ben biliyorum vallahi biliyorum.
Tamam ikinci tura geçiyoruz. Toplamda 10 tane futbolcu soracağım.
Tamam.
Kariyerlerini söyleyeceğim. Siz de buradan doğru bilmeye çalışacaksınız.
Tamam.
Söylediğim kariyer üzerinde bilemediğinizde ikinci ipucuyu vereceğim. En son üçüncü ipucu vereceğim. Ondan sonra bilirsiniz diye düşünüyorum.
Okey.
İlk ipucu da bilen direkt bildiği zaman yani ilk ipucu da artı 2 puan almış olacak. İkinci ve üçüncü ipucu da bir puan alıyorsunuz zaten. Şu an toplamda hepinizin, üçünüzün de 2 puanı var. 10 soru soracağım. 10 soru sonunda eğer ki eşitlik olursa 11. soru finalle bitireceğiz. Bu şekilde.
Tamam patla.
Başlıyorum. Bu arada son söylediğim takım şu an faal, faal olarak yani aktif olarak oynadığı takım. Bilginiz olsun.
Tamam abi hadi abi.
Patla.
Bayern Münih, Barcelona, Al Hilal.
Bayern Münih.
Cancelo.
Doğru.
Helal lan.
Yunus'a 2 puan gidiyor buradan.
Tek.
Pat.
Aston Villa, Manchester City, Everton.
Grealish.
Lan ben diyecektim yeminle ya.
Helal olsun. Yu- Yunus
Vallahi aklıma geldi.
Patla.
2'de 2.
Hayatı yok ki. Hayatı yok ki abi.
Everton'a
Hayatı yok.
Patla. Fatih iki ya yemin ederim. Nuri, Nuri biliyor diyor ki boş beyin diyor Nuri.
Ben geçen bir biliyorum her şeyi laf ediyor. Onun aklıma geldi.
Üçüncüyü soruyorum. Manchester United, Fiorentina, Fenerbahçe.
Amrabat.
Bas.
Bravo. İbo aldı.
Hayatı yok ki. Hayatı yok ki.
Biraz ger
Fenerbahçeliyim oğlum oradan biliyorum.
Evet Fenerbahçe harbiden.
ger geride kaldık biraz.
Sen de var ya. Sen de Yunus Emre harbiden ha.
Manyağa bak ya.
Üçüncüyü sordum. Dördüncüye geçiyorum. Ajax, Tottenham, Galatasaray.
Ajax.
Davinson Sanchez.
Doğru.
Vay anasını ya.
Or Tottenham'da mı oynuyor lan o?
Tabii. Oradan geldi bize en son.
Nuri ne oldu Nuri? Geçen geçen oyunun şampiyonu. Cevap veremiyorsun.
İbrahim, İbrahim de Nuri'yi geçti.
Ama Emre. Daha dur oğlum.
Şu an toplamı 4 soru sordum.
Kaç?
6 tane daha soracağım. Yunus'un Yunus'un
Daha var Nuri geçebilirsin
Toparlamam lazım.
8 puanı var.
geçebilirsin sakin ol. İki tane bilsen sen geçiyorum beni.
Nuri'nin 2 puanı var. İbo'nun 4 puanı var. Porto, Liverpool, Bayern Münih.
Porto. Liverpool.
Luis Diaz.
Kim vurdu lan önce?
Ben vurdum.
Nuri
Yunus vurdu ya. Yunus vurdu Yunus.
Luis Diaz.
Ortada karışmak söylüyorum.
Olursa nerede o?
Bence de Yunus orada. Nuri kusura bakma. Sen böyle yapma. Hele zaman kaybedersin. Tak.
Tamam veriyorum. Villarreal, Atletico Madrid, Manchester City.
Bir daha söyle.
Kim lan bu?
Villarreal, Atletico Madrid, Manchester City.
Bilmiyorum abi.
Dur, Villarreal.
Rodri.
Helal lan sana. Yunus bugün şov yapıyor.
Vallahi bomboş ha. Vallahi iyi.
Vallahi adam şov yapıyor.
Oğlum ama ama çok ünlü futbolcular farkında mısınız?
Hayatımda başka bir şey çalışmamış ki.
Evet. Ben bir yere benim
Abi kolay değil.
Farkındayız da ben onun üçüncü neyi nereden bileceğim abi ya?
aklıma gelmedi ya.
Adam
Benim bileceğim bir konseptle çevireceğiz bu konsepti.
Abi ben bir şey söyleyeyim bak Villarreal oynadığını yemin ederim bilmiyorum. Atletico Madrid sizden gittim ben mesela.
Atletico Madrid'de bir sezon oynadı bu adam.
Ee,
Biliyorum.
Villarreal'de daha önce daha fazla.
Atletico Madrid'i biliyorum mesela. Ben Villarreal'i hiç hatırlamıyorum
Ha.
ben dondum kaldım ya.
mesela.
Hiç ben adam adam daha
Neyse patla.
Kaç soru kaldı Emre?
tanımıyorum bile amına.
Pa-
Rodri'yi biliyorum sakatlandı Mesut çöktü o kadar.
Ya, Yeter.
Benden başka evveliyatı yok amına koyayım.
Palmeiras, Manchester City, Arsenal. Nuri.
Jorge, Jorge Jesus yok lan. Jesus, Jesus değil mi?
Tamam doğru.
Ha.
Doğru.
Jorge bir tek bana karıştı.
Gab- Gabriel Jesus.
Gabriel Jesus değil mi?
Aynen.
Ha bildi bildi heyecan yaptı abi heyecan yaptı.
Heyecanlandım oğlum ilk puanımı aldım lan.
Tamam.
Oğlum bak moralini bozduruyor bak öyle gülüyor moralini bozduruyor.
Oğlum sen nasıl bilmiyorsun
Yeme yeme yeme
Oğlum
bile ya?
yeme.
Jorge Jesus nereden geldi lan aklıma?
Kanka ben doğrusunu bilmiyorum ki adamın <laughs> falan içim amına koyayım.
Abi doğru diyor.
Gabriel Jesus muydu?
Juventus, Bayern Münih, Al Nassr.
Juventus.
Bayern Münih, Al Nassr. Kim vurdu lan?
Süresini say.
Nuri sen vurdun.
Evet.
Evet.
Evet Nuri vurdu kardeşim.
Kimle bir daha söyler misin?
Juventus, Bayern Münih, Al Nassr.
5 saniye geçti kardeşim.
Şey, eee ne lan
Geçti Nuri.
Tamam abi geçti.
Geçti.
Mane diyecektim de.
Geçti. Yanlış zaten geçti.
Ben bilmiyorum.
Şimdi ikimizden biri vuracak bekle. Düşüneceğim tamam.
Peki bir şey diyeceğim. Bu kaç saniyede bilemezdi tekrar başa dönecek?
Bir tane söyleyecek şimdi ipucu.
Şimdi bir tane daha ipucu vereceğim bilemezsiniz.
Tamam.
Ha, benim şu an şeyim gitti mi?
Sende var mı bu? Sende var mı? Tamam bende de yok.
Yok abi ne oldu? Nerede olacak bende?
Bende de yok. Devam et.
Şu an başa mı döndü?
Fransa. Adamın ülkesi Fransa uyruğu. Juventus, Bayern Münih, Al Nassr.
Vurayım mı lan?
Vurdu oğlum mu?
Bende yok. Üç oyun.
Kim?
Pavard mı?
Yanlış.
Sen
Tamam buna bir eksi iki sil.
Yok abi silme ya.
Tamam Yunus da sil.
Az o zaman şöyle bir ipucu vereyim size. Ee, bu yeni bir transfer. Yani bu herhalde sizin bilginiz yok bu transferden.
Şu an gün... Ha, bir dakika. Kim bu?
Senin çok mu bilgin var?
Juventus.
Bir tane daha ipucu. Oğlum ben moderatörüm biliyorum zaten.
Bir dakika Juventus.
He he doğru he.
Ama şey ipucu veriyorum. Ee, sağ açık, sağ kanat, sol kanat, sağ sol oynuyor yani açık.
Vur.
Koman mı?
Doğru.
Yes be.
Lan bunu nasıl bilemedik lan? Daha yeni transfer harbiden.
Bir, bir puan.
Ben Coman'ı gittiğimi salladım ha.
Bir dakika Konan
Manchester United, Aston Villa, Barcelona.
Lan be.
Rashford.
Doğru.
Lan vallahi o aklıma geldi de.
Yunus şov yaptı resmen. 2, 4, 6, 8, 10, 12 puan oldu.
Patla patla.
ben Amrabat'ı bildim Allah bereket versin.
Patla.
Şu an İbo benden önde mi Kardo?
Vallahi ya. Yok berabereyiz.
Yunus 14 puan oldu. Özür diliyorum. Nuri 6 puanda. Şey Nuri 5 puanda. İbo 4 puanda.
Tamam patla.
Aa.
Patla.
Son soruyu soruyorum.
Sor lan hadi sor lan.
Yunus'un zaten garanti de yani burada Sporting Lisbon, Benfica, Beşiktaş.
Tamam sor lan hadi. Şu an Beşiktaş'ta.
Rafa Silva mı?
Yanlış.
Şu an Beşiktaş'ta mı?
Beşiktaş.
Or Orkun Kökçü.
Yanlış.
Yok, Sport'ta oynamadı ki.
Allah Allah.
Sporting Lisbon, Beşiktaş, şey Benfica, Beşiktaş. Şu an Beşiktaş ya bu son söylediğim topçu aktif işte takım.
Orada Benfica Beşiktaş mı?
Oğlum Beşiktaş'ın kim var lan yeni?
Jurasek mi? J- Neydi lan sol bekleri
Oğlum bir sen söyle İbo'nun şu an şeyi.
Bu da sıra.
İbo şey yapamazsa ipucu vereceğim.
Jurasek mi? Ben
Burası hep video tribe girecek. Salah söyledi ya.
Şurası yok ya.
salladım lan ben onu.
Valla ben çıkartamadım.
Şimdi Sporting'den yani Benfica'ya kim gidiyor oğlum?
Oğlum Beşiktaş'ı Beşiktaş kimi aldı? Beşiktaş bu
Veriyorum şey veriyorum uyruk veriyorum.
Ver.
Portekiz.
E zaten
Söyle.
Rafa Silva.
Oğlum adam dedi ya Rafa Silva diye.
dedim ya Rafa Silva.
Ama Rafa dedi diyor oğlum adam.
Kim dedi lan?
Ben dedim mi yok?
Yunus Nuri söyledi yanlış.
Ya bunların işlemcileri ben nasıl geçiyor bunların beyin işlemcileri ben var ya çok şaşırıyorum ha.
Ee başka kim var ki oğlum bu
Dur bir dakika.
Na na na. Na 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 na
Bir dakika bir
Dur lan dur.
na.
dakika abi bir dakika dur. Beşiktaş şu an aktif oynuyor değil mi?
Aktif abi. Ga- Bayağı aktif yani.
Bir dakika dur.
Mevki vereyim mi?
Kadro ka- kadro
Verme.
Süre çok geçti ama ver artık bir tane.
gözü.
Ben de daha iyi olayım artık yani. 10 saniyeden fazla oldu şu an.
<laughs> Vermedim.
Sen iki kere niye vurdun o zaman kardeşim? Sen iki kere vurdun.
Veriyorum.
Ver abi.
Ya bu adam kanat da oynuyor, orta sahanın ortasında da oynuyor. Yani orta sahanın önünde yani.
Yavaş.
Joao Mario.
Doğru.
Ulan ya Joao Mario harbiden ya.
Joao Mario duyunca o sokakta türkü söyleyen çocuk var ya.
Bravo Yunus. Farkla kazandın.
Oğlum Yunus kırdı burayı lan.
Yani bir önceki oyunda bayağı bir kıyasıya bir mücadele vardı.
Evet. Yunus bayağı ders çalışmış,
Başa baştı.
Abi patladım.
derste çalışmış ya.
Ama burada Yunus felaket dolmuş.
Patladım abi.
Toplamda Yunus'un
Sağa sola her yere patladım yani. Ortalığa full patladım ben.
Abi.
Yunus'un 15 puanı var birinci sırada. Nuri'nin 5 puanı var ikinci sırada. İbo'nun 4 puanı var.
İbo ile bir iyi yarış yapalım.
Ben kendime çok başarılı görüyorum.
Üçüncü sırada.
Vallahi bak ha.
İlk oyununa göre.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sence?
Valla bence de iyiydi.
Bak.
Bak.
Bence de.
Tamam.
Mini, mini bir kapışma olabilir aslında.
Şöyle yani zaten sen bu kadar soruda 3 tane bilmiş oldun.
E yeter.
Yani.
Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi ben koydum yani. Ben kazandım.
Hak etti kardeşim.
Tamam bundan sonraki
Koydum diye bir şey yok kazandı.
Evet kazandım.
Ben bizim de çok koymuşluğumuz oldu çok kulvardı ama biz kazandık dedik.
Ee, Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet abi yorumlarınızı bekliyoruz.
Siz de cevaplarınızı alta yazarsanız seviniriz.
Eksilerimizi, artılarımızı, yapmamız gereken şeyleri de söyleyebilirsiniz. Önerinize, önerinizi açığız.
Bir dahaki oyunda ben oynayacağım. Moderatör ben olmayacağım. Sen olursun moderatör. İbo.
Olur abi.
Bir de lütfen şu programa bir isim bulalım.
Ya da Fatih olur.
Beraber bir ismimiz olsun. Her hafta yayınlayalım.
Kaos Quiz iyi değil mi?
Bu arada biz Kaos Quiz'i bence güzel.
Aa quiz çok böyle.
Kendimiz yapmış.
İyi mi?
Bayağı iyi bulmuşuz yani.
E güzel de belki seyircilerden biri güzel bir şey bulur. İlgimizi çeker. Ya yo yapsınlar yorum.
İyi hadi.
Güzel olur yani.
Evet abi.
Ya bizim hiç hoşumuza gider.
Bizi eleştirin bile.
Beraber ilerleyelim doğru.
Lütfen eleştirin iyi kötü. Ama küfür etmeyin lütfen. Küfür edince bizim de
Aynen.
Abi küfür etmeyin.
hevesimiz geliyor.
Herkes annesi babası küfür etmeyin.
Aynen doğru. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. İyi akşamlar dileriz.
Aynen. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar dileriz.